Arkadaşlar biz siparişimizi verdik. Arkadaşlar yemek gelmiş, hemen bitirdim şimdi. Çok iyiydi. Arkadaşlar ben çok doydum. Arkadaşlar yarın tekneye bineceğiz. Arkadaşlar biz uyuyacağız şimdi. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar uyandık. Arkadaşlar biz bunu birazcık yiyeceğiz. Böyle. Arkadaşlar biz tekne turundan geldik. Bu benim atıştırmalığım. Biraz yedim. Limonlu çok iyi.
Evet.
Kek. Arkadaşlar biz denizden geldik. O kadar yoruldum ki. Gofret yiyoruz. Tadı çok iyi. Arkadaşlar su içeceğim dedim. Su çok buzdolabında beklediği için donmuş. Arkadaşlar bugün bizim son günümüzmüş. Yani normalde iki günümüz daha vardı ama işte değişmiş o nasıl olduysa. Arkadaşlar biz bir yerlere falan gittik. Şimdi geldik, çok yorulduk. Duş alacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar son bir kez gemiye gidiyoruz. Yani orada da yüzeceğiz. Ondan sonra otobüse binip gideceğiz. Otobüste görüşürüz. Arkadaşlar otobüse geldik. Arkadaşlar biz Sakarya'ya geri dönüyoruz. Arkadaşlar sonunda ışıklar açıldı ya. Arkadaşlar gözükmüyor, o kadar karanlık.